Değerli öğrencilerim, sizleri çok özledim. İnşallah en kısa sürede birlikte olmak çok istiyorum sizin gibi. Ee, şimdi haftalık olarak sizleri gruptan ödevlendireceğim. Ee, ve anlatmış olduğum, yazmış olduğum konuları defterinize yazmanızı isteyeceğim. O yüzden e, haftalık olarak lütfen vermiş olduğum, e, yazmış olduğum konuları defterinize yazmanızı, arkasından ders kitabından mutlaka konuları okumanızı ve göndermiş olduğum kazanım testlerinizde yapmanızı istiyorum. Gruptan bunu paylaşacağım zaten. Değerli velilerim de sizlerin de sormak istediği sorular olursa bana özelden e, sorularınızı, sormak istediklerinizi atabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. En kısa zamanda görüşmek üzere.